Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin kalbine dokunduğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Antalya Kaş Kalkan'dayız ve yanımda Mustafa Bey var. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk Ahsen Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Şimdi Mustafa Bey, burada yaptığımız faaliyetlere değinmeden önce izleyenlerimizin sizleri daha yakından tanıması için kendinizden bahseder misiniz? Mustafa Bey kimdir?
İsmim Mustafa Bıçakçı. Kalkan'da doğdum, büyüdüm. Yaklaşık yirmi yedi yıldır turizm sektöründeyim. Bak,
Evet, on altı yıldır da sanırım burada faaliyetlerinizi Vita Restoranı olarak sürdürüyorsunuz.
evet, on altı yıl önce Cafeta restorantımızı
Faaliyete geçirdik.
geçirdik. Müşteri memnuniyetine oldukça önem veren bir kişiliğe sahibim.
Evet, öyle olduğunuza göre mükemmeliyetçi bir insansınız diyebiliriz sizler için. Müşteri memnuniyeti aslında her şeyden önde. Şimdi biraz da firmamızın kuruluş hikayesinden bahsedelim Mustafa Bey. Bu serüven nasıl başladı? Bizlerle paylaşır mısınız?
Çocukluk hay- hayalimdi kendi restorantımı açmak.
Aslında baktığımızda çocukluk hayalinizi gerçekleştirmişsiniz on altı yıl önce.
Evet. On, evet.
Bizler de hayırlı uğurlu olsun diyelim sizlere.
Teşekkür ederim. Bu zamana kadar hedeflerimin peşinde koşan birisiyim.
Evet.
Ve çocukluk hayalim olan kafede restorantı on altı yıl önce hayalimi açtım ve hayalimi gerçekleştirdim.
Faaliyet. Çok güzel. Bizler de sizi tebrik ediyoruz bu alanda faaliyet gösterdiğiniz ve hedeflerinizi gerçekleştirdiğiniz için. Peki Mustafa Bey, burada müşterilerimize neler sunuyoruz, ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Bizlerle ve izleyenlerimizle paylaşır mısınız?
Güne sabah kahvaltısıyla başlıyoruz. Öğlen yemeği, akşam yemeği, gece kokteyllerimiz.
Baktığımız zaman zaten masada birçok çeşidimizi görebiliyoruz ve anladığım kadarıyla buradaki ürünlerin hepsi tamamen size özel soslarla yapılıyor.
Evet.
Peki başka neler sunuyoruz?
Kendimize özel soslarla yap- yaptığımız et, tavuk, balık, makarna ve ev yapımı pizza, pizza, hamburger çeşitlerimiz ve, e, ev yapımı tatlarımız mevcuttur.
Çok güzel. Aslında baktığımızda ürün yelpazemiz o kadar geniş ki müşterilerinizin, misafirlerinizin bunları anlatarak değil, gelip burada görüp kendilerinin tatmasını öneriyoruz, değil mi Mustafa Bey?
Doğrudur.
Evet, peki başka ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Başka neler sunuyoruz?
Menümüzde Türk ve dünya mutfağı mevcuttur.
Çok güzel. Peki başka nelerimiz var?
Her çarşamba akşamı Türk gecemiz var.
Barbekü partimiz var.
Barbekü partisi.
Backstage'de konuştuğumuzda zaten bu bilgileri sizlerden aldık biz.
Evet.
Ek olarak nelerimiz var?
Canlı müziğimiz var. Ateş şovlarımız, or-, oryantal şovlarımız, bazen halk oyunları gösterileri mevcut.
Çok güzel. Aslında firmamızda, e, birçok faaliyete yer açıyoruz.
Evet.
Çok güzel. Peki başka nelere ev sahipliği yapıyoruz burada?
Doğum günü partileri, toplantılar, nişan, düğün partileri yapıyoruz.
Organizasyonlarını da burada karşılayabiliyoruz.
Evet. Tabii.
Çok güzel. Baktığımızda birçok faaliyetiniz, birçok ürün yelpazeniz çok, e, farklı ve geniş bir restoran diyebiliriz sizler için. Peki Mustafa Bey, burada kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
yüz kişilik kapasiteye sahibiz.
Çok güzel. Alanlarımızdan bahsedelim. Backstage'de konuştuğumuzda çok farklı konsepte alanlarımız olduğunu öğrendik. Bunlardan da bahsedelim lütfen.
Barımız var, köşkümüz var, aşk yuvamız var.
Evet, çok farklı bir konseptiniz var.
Evet.
Gerçekten sizleri bu alanda tekrar tebrik ediyoruz. Peki Mustafa Bey, burada kaç kişiye istihdam sağlıyoruz? Kaç kişilik bir ekibimiz mevcut?
on iki kişilik bir kadromuz var. altı kişilik bir mutfak kadromuz var. altı kişilik servis kadromuz var.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Evet.
Zaten mutfak ekibimiz de alanında öncü insanlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü ben de geldim ekip arkadaşımla beraber siz de, sizin burada lezzetlerinizi tattık. Peki Mustafa Bey, biliyorsunuz ki bu tarz sektörlerde hijyen çok önemli. Hijyene nasıl dikkat ediyoruz ve ne derece dikkat ediyoruz?
Hijyene son derece dikkat ediyoruz. Kaliteli ürünler ve, e, organik ürünler olmasına dikkat ediyoruz.
Çok güzel. Zaten en önemli konulardan biri budur. Sizce mutfak ekibinizde hijyene dikkat ediyor mu? Kesinlikle.
Kesinlikle evet.
Evet, çok güzel. Peki Mustafa Bey, burada güvenliği nasıl sağlıyoruz?
Restoranın güvenliğini yirmi dört saat kamera sistemiyle sağlıyoruz. Artı ben de her zaman buradayım.
İşinizin başındasınız, yaptığınız işin arkasında duruyorsunuz.
İşimin başındayım. Tabii ki.
Çok güzel. Peki Mustafa Bey, hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı?
Haftanın her günü faaliyet gösteriyoruz. Sabah dokuz, gece bir
Müşterilerimizin hizmetindeyiz. Çok güzel.
misafirlerimiz
Evet, müşterilerimizi buralarda ağırlayabiliriz. Hizmette de sınır tanımıyoruz değil mi Mustafa Bey?
tanımıyoruz.
Evet, bizler zaten geldik gördük.
Tanımıyoruz.
Backstage'de konuştuğumuz için bu konularda zaten ben de bilgiliyim. Peki Mustafa Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir? Bizlerle ve izleyenlerimizle paylaşır mısınız?
S-, samimiyetimiz, güler yüzümüz, lezzetli yemeklerimiz, kaliteli yemeklerimiz.
Yiyecekleriniz hizmete sunuyorsunuz.
Evet. Gelen müşterimizi müşteri olarak değil, aile olarak görüyoruz.
Çok güzel, samimi bir işletmesiniz. Zaten bizler de bunu gördük. Peki baktığımızda Mustafa Bey, müşteriler sizleri neden tercih etsin?
Misafirlerimiz en, en kaliteli ve en uygun fiyata hizmet almak istiyorlarsa bizi tercih edebilirler.
Kaliteli. Kesinlikle öyle. Peki Mustafa Bey, gelecekteki hedeflerimiz nelerdir? Bizlerle ve izleyenlerimizle onu da paylaşır mısınız?
Öncelikle Cafe Vita restorantında
Müşteri memnuniyeti
müşteri memnuniyetini her zaman en üst seviyede sağlamak ve
ve bu alanda ilerlemek.
bu alanda ilerlemek, evet. Bir de e, villamız var, Villa Vita. Misafirlerimize hizmetini sunuyoruz. on iki ay faaliyet göstermektedir villamız.
Evet. Daha sonraki hedefimiz de Vita Oteli kurmak diyebiliriz o zaman sizler için.
Evet, evet. Gelecek hedefimiz Vita Oteli kurmak.
Çok güzel. Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Misafirlerimiz kaliteli hizmet, samimi,
Eğlenceli bir ortam yakalamak istiyorlarsa
eğlenceli istiyorlarsa Cafe Vita restorantımızı tercih edebilirler.
tercih edebilirler.
Sizlere çok teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.